Tabcorp Pro'nun öğretici videolarına hoş geldiniz. Bu video size Tabcorp Pro'ya nasıl kaydolacağınız, para yatıracağınız, bahis oynayacağınız ve çekeceğiniz konusunda rehberlik edecek. Kayıt ol. İlk olarak, lütfen Tabcorp Pro'nun resmi web sitesini açın. Hesabınız yoksa, kayıt arayüzüne girmek için lütfen sağ alt köşedeki kaydola tıklayın. Burada uluslararası alan kodunuzu seçeceksiniz. Ve kayıt olmak istediğiniz cep telefonu numarasını, giriş şifresini ve davet kodunu girin. Son olarak, başarılı bir şekilde kaydolmak için kaydol düğmesine tıklayın. Tabcorp Pro platformunda bir hesap alacaksınız. Hesabınız olduktan sonra, ana sayfaya döndükten sonra Tabcorp Pro'ya giriş yapabilirsiniz. Şarj etmek. Ardından, hesabınızı doldurmanız gerekir. Şarj işlemi aşağıdaki gibidir. İlk adım, ana sayfadaki para yatırma simgesine tıklayın. Şarj arayüzüne girin, şarj etmek istediğiniz miktarı girin. Ve şarj kanalını seçin ve şarja git düğmesine tıklayın. Arayüzü yeniden onaylayın ve yeniden şarj etmek için git düğmesine tıklayın. İkinci adımda, TRC20 kanalı şu anda Tabcorp Pro platformunda desteklenmektedir. İlgili adresi kopyalayabilir veya ilgili QR kodunu kaydedebilirsiniz. Üçüncü adım, dijital para cüzdanınızda veya döviz hesabınızda madeni para aktarmak veya çekmek için aynı ana ağ kanalını seçin. Madeni paraları transfer etmek veya çekmek için adres, az önce kopyaladığınız adrestir. Tabii ki, QR kodunu jetonları transfer etmek veya çekmek için de kullanabilirsiniz. Bu videoda örnek olarak OK değişimi kullanılmıştır. OKEP'ye girin. Sağ alt köşedeki Varlıklar düğmesini tıklayın. Varlık sayfasına girin, üst kısımdaki fon hesabına tıklayın. Fon hesabı arayüzünde para çek butonuna tıklayın. Para çekme arayüzünde para çekme para birimi olarak USD seçersiniz. Kanal seçimi TRC20. Tutar Tabcorp Pro platformuna yüklemek istediğiniz tutarı girin. Ardından az önce kopyaladığınız adresi Tabcorp Pro platformuna yapıştırın. Gönder tıklayın. Ardından, para çekme işlemini tamamlamak için cüzdan komutlarını izleyin. Dördüncü adım, ana ağ kanalının aktarım hızına göre. Bir süre sonra, yüklemeniz hesabınıza yatırılacaktır. Şu anda Tabcorp Pro platformunun My arayüzüne girin. Hesabınızda ilgili değişikliklerin yapıldığını görebilirsiniz. Bahis.
Ana sayfada güncel platform açık bahis oyunlarının bilgilerini görebilir. Bahis yapmak istediğiniz maçı seçin. Ayrıntılar sayfasına girmek için tıklayın. Burada bahis oynayabileceğiniz 18 sonuç göreceksiniz. Ve her puan sonucu için getiri oranı. Bahis yapmak istediğiniz puanı seçin ve bahis arayüzüne girmek için sıralaya tıklayın. Bahis arayüzüne bahis sayısını girin. Tahmini iade tutarını görebilirsiniz. Onayladıktan sonra, bahsi tamamlamak için sipariş ete tıklayın. Oyun bittikten sonra, nihai sonuç seçtiğiniz puan değilse, ilgili bonusu alabilirsiniz. Özellikle platform, 4-4 sermaye koruma bahis planını başlatan dünyadaki ilk platformdur. Getiri oranı %0,75'tir. Kullanıcı 4-4 skoruna bahis yaptığı sürece, piyangoyu kazanırsanız, ana para %0,75 getiri alabilirsiniz. Piyangoyu kazanmazsanız, platform ana paranın tamamını ödeyecektir. Bu sayede kullanıcılar para kaybetmeden sabit bir kazanç elde edebilirler. Çekil. Tabcorp Pro platformunda gelir elde ettikten sonra bonuslarınızı çekebilirsiniz. Para çekme operasyon süreci aşağıdaki gibidir. İlk adım, ana sayfadaki para çek simgesine tıklayın. Para çekme arayüzüne girin, para çekme tutarını girin ve ilgili kanalı seçin ve para çekmek için gite tıklayın. Para çekme ücretleri ile ilgili olarak lütfen aşağıdaki önlemlere dikkat edin. İkinci adım, eğer ilk kez geri çekiliyorsanız, burada ödeme adresinizi eklemeniz gerekiyor. Lütfen buraya doğru ödeme adresinin eklenmesi gerektiğini unutmayın. Aksi takdirde, para çekme işlemi başarısız olabilir. Üçüncü adım, ödeme adresi eklendikten sonra, para çekmek için git'i tıklayın. Şifre girildikten sonra para çekme işlemi tamamlanabilir. Bir süre bekledikten sonra, kişisel cüzdanınızda veya döviz cüzdanınızda hesap değişikliklerini görebilirsiniz. Şimdiye kadar Tabcorp Pro'da kayıt, yeniden yükleme, bahis ve para çekme işlemleri tamamen tanıtıldı. Daha fazla sorunuz varsa, müşteri hizmetleri uzmanlarımızla iletişime geçebilirsiniz.